Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk Selma ablacığım. Selma ablacığım, malzemelerimiz neler?
Malzememiz neler? Yarım kilo kadar etimiz var. İki ölçü pirincimiz var. Tereyağımız var. Sıvı yağımız var. Kekiğimiz, karabiberimiz, tuzumuz ve pul biberimiz var.
Bu kadar.
Bu kadar.
Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif.
Evet.
Şimdi ne yapalım?
Tenceremizi ocağa koyuyoruz.
Tamam.
Birazcık tereyağından.
Buyurun. Köy tereyağı, gerçek bir tereyağı.
Evet. Şöyle.
Ankara'nın merkezinde gerçek bir köy, Altınköy.
Biraz sıvı yağımızdan alalım yine.
Ürünler doğal. Tamam, tereyağımızı koyduk.
Etimizi, evet.
Sıvı yağla da birazcık zenginleştirdik ki tereyağı yanmasın.
Evet. Şöyle yağımız erisin. Etimizi içine ilave edeceğiz.
Bir güzel tereyağımızı eritiyoruz. Oh, tereyağında. Şimdi bu güzel kuşbaşı etlerimizi kavuracağız. Daha da etlerimiz lezzetlenecek.
Etimizi içine boca ediyoruz şöyle.
Tamam.
Bunu güzelce pişene kadar kavuracağız.
Harika. Of, kuşbaşı küçük küçük doğranmış etlerimizi böyle rengi dönene kadar, suyunu salıp çekinceye kadar kavuruyoruz.
Evet.
Etlerimiz çok güzel kavruldu.
Etlerimiz güzel kavruldu. Şimdi baharatını koyup şu kabımıza basacağız.
Tamam.
Şöyle birer tatlı kaşığı. Çok acı seven olursa birazcık daha koyabiliriz. Karabiberimizi. Ben biraz karabiberli severim. Birazcık kekiğimiz lezzet versin diye.
Oh.
En sonunda da tuzumuzu şöyle pirincine de atacağımız için çok tuz atmıyorum. Suyuna daha sonra bakalım.
Tamam.
Bunları da şöyle bir harmanlayıp ondan sonra kabımıza basacağız bunu. Bu arada hemen tenceremizi koyalım ki tenceremiz ısına dursun. Bu tenceremizde pişireceğiz. Şöyle boşaltayım.
Tamam. Etlerimizi bakın küçük kabımıza alıyoruz.
Evet.
Baharatladık bir güzel, harmanladık. Kapama yapıyoruz dedik bugün. Et kapama.
Evet, et kapamamızı yapıyoruz.
Bastırıyoruz bir güzel.
Az tenceremize az bir yağ alalım ki şöyle pirincimizi koyduğumuzda tenceremiz yanmasın.
Tamam. Tereyağı alıyoruz. Tereyağımız eridi.
Tereyağımız eridi.
Köpük köpük oldu.
Pirincimizi şöyle iki ölçü pirincimizi içine, evet, iki su bardağı pirincimizi içine boşalttık.
Yani iki su bardağı.
Şu şekilde.
Tamam.
Şöyle bir karıştıralım. Kavurup kavrulur gibi yapsın. Su kokmasın pirinçlerimiz diye.
Tamam. Şimdi bir güzel pirinçlerimizi kavuruyoruz. Şeffaflaşana kadar kavuralım.
Şeffaflaşana kadar kavurmamıza gerek yok Özlem Hanım. Çünkü etin suyunu da salacak ya içine.
Ha.
O yüzden o etin aromasını alacak. Şöyle bir sadece tereyağının aromasını alsın diye kavurdum ben.
Tamam.
Şöyle yaptığımızda kıvamlı bir şekilde her tarafını aynı ölçüde pirincimizi açtık ortasını.
Pirincimizi kavurduk.
Evet, ortasını açtık.
Ortasını açtık.
Bu et dolu şeyimizi, kabımızı içine şu şekilde boca ettik.
Harika.
Şimdi sıcak suyumuz vardı yanımızda. İki ölçüde bardağımızı, suyumuzu kenarlarına
Aynen. Boşaltıyoruz.
boşaltıyoruz.
Etimiz tam ortada.
Evet.
Pirinçlerimiz çevresinde. iki su bardağı pirince, iki su bardağı suyumuzu da koyduk.
Şöyle suyumuzu koyduk. Şimdi bu tenceredeki et bu suyu çekecek. Aa, suyu kalmadı demeyelim. Ondan sonra tekrar salar kendini.
Süper. Şimdi ne kadar suyunu çekinceye kadar pirinç pişirmeye bırakıyoruz.
Evet, evet efendim.
Pilavımız suyunu çekti.
Evet. Tenceremizin kapağını açalım.
Oo, harika görünüyor.
Şöyle şu
Oradan çıkartıyoruz. Bakalım nasıl oldu merak ediyorum. Oo, pilav ve et. Harika bir kapama. Çok güzel oldu. Bakar mısınız görüntünün güzelliğine?
aldık.
Şimdi tenceremizi kapatıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Nasıl oldu acaba? Merak ediyorum Selma abla.
İnşallah olmuş.
Çok güzel et kapama yaptık.
Evet.
Tepsimize aldık. Harika çıktı.
Afiyet olsun. İnşallah beğenirsiniz.
Beğeniriz. Nasıl yenir bu Selma ablacığım?
Bu isterseniz biz kalabalık ailelerde bunu ortaya koyuyoruz. Herkes kaşıkla yiyor.
Kaşıkla yiyor.
İsterseniz pasta dilimi gibi kesip önünüze koyabilirsiniz servis tabağınıza. O şekilde de.
O zaman ben buradan alıyorum.
Tamam, buyurun efendim.
Şöyle bakın.
Tamam.
Pilavından, etinden. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Deneyenlerin de ellerine sağlık olsun şimdiden. Gelen misafirlerine yapabilirler tabii ki.
Kesinlikle yapabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.